Sizlerle birlikte Brawl Stars videosu. Ben bir hesap yarattım. O hesabı baktım daha kupasına bakıyorsunuz. Bin kupa yani dün yarattım. Kutu açıyordum. Yani görevleri tamam açtım. Şu üç yüz kupalı kutu açtım. Bu şurada kırk yedi'de hayır. otuz beş'teki falan büyük kutudan bir de bastım. Parladı ve Leon çıktı. Bu abi delildi. Kim delilmez ki? Görev yapacağız Leon'umuzla. Ama Leon'un görevi yok. İşte Leon'un görevi gelmedi. Şaşırdım. Süper. Bu hesabı dün vallahi arkadaşlar Penny çıktı. üç tane süper ender çıktı. E, iki tane ya. He, iki tane süper ender çıktı. Üç tane ender çıktı. Hatta efsane çıktı. Bugün de bir tane süper ender çıktı. James tanesi bir tane şey kaldı süper ender. O da şey. Daryl. <sighs> İnşallah o da çıkar da kurtulurum süper enderler ve enderlerden. Aslında süper ender, enderlerim bitti. Hayır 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 hayır. Sen neden? Oha, dalga öldürdü ama. Oradan oldu. beş, dört, üç, iki ve sıfır. Beni beklesene ya. Galiba Daryl'ı öldürdüm ha. Hayır. Görevim bitti galiba bence. Çünkü bir tane düşman kalmıştı, onu da yok ettim galiba. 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 Emin değilim. Oha, Leon çıktı, Leon çıktı, Leon çıktı, Leon çıktı. Öl. Bak ben seni gözlüyorum. Seni beklediğime pişmanım. Görevimi söylemiştim tamam. Daha seviyesine bakın. Seviyesi on dört. Poco. Ama o kadar Leon'un durmuş. Şimdi bunlar, şimdi bunları bir üç seviyeden falan kaldırırım. Hem de kupa kasarım. Ne olacak ki? Ne olacak ki? Ay. Search. Yanıma search. Search, sana hiç güvenim yok ya. A F K'sın. Lütfen arkadaşlar videoya like atın, abone olun. Bu arada arkadaşlar arkadaşımla bir video çekmiştim, hatırlıyor musunuz? Şey izleme ön başlangıcı o yaptı. Çünkü arkadaşlar ben çok heyecanlandım, heyecanlandım o zaman. Çünkü Low çıkmıştı bana ama o ayrı hesap. Onu artık kasmayacağım. Neden? Çünkü Leon var bu hesapta. Ve artık o hesabı kasmayacağım ama o hesaba low, low çıkanı da sevindim. Bayağı o yüzden ben girişi yapabilmedim. Arkadaşıma verdim. O da biz unuttuk. Selam arkadaşlar demeyi unuttuk arkadaşlar. Yani selam arkadaşlar söylemeyi unuttuk. O yüzden özür dilerim. Bu arada unuttum mu galiba şimdi? Hayır, şimdi unutmadım. Neyse yine de söylüyorum. Selam arkadaşlar. Jesse Poco'ydu galiba. Ben neden çifte gidiyorum? Hangi karakterle gideyim? Leon'a gitmeyeceğim. Bakın en çok kupa en çok kupa Leon çıktı. En az kupa Barley. Anlamadım en yok. Neyse. Jesse sen gel. Ya kulübümüzden çıkıyorlar ya. Şu kulüp yaratmıştım. Arkadaşım istedi. Kendim istedim. Artık istiyorum. Muhammed ile Tuncay'ın. Yani benim. Yoksun. Eziklik olmaz ya. Kendime soruyorum. Kendim neden bu kadar eziksin? Şaka şaka kendim. Şey Rico diyorum ya. Colt. Güçlendirmeyin beni. Shelly falan. Shelly falan filan hepsi bir noob ezikler. Şaka şaka hepsi produrlar. Tamam, bu gol geldi. <gasps> Şaka söyleyeyim. Şak. Vallahi zannettim. Lan gol atmış. Durmuşken biz atamıyoruz. Onlar atıyor. Vallahi şaşıyorum. Biz atamıyoruz, onlar atıyor. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Herkes Rusya'da oynuyor. Rus oynuyor. Adları Rus. Neden Rusları seviyor? Ama şimdi onların fikri. Bum. Şimdi ne yapalım? Sıcak bölgede oynuyorum. Bakın onu bana öğretecek neden? Çünkü sıcak bölgeye hiç girmedim. Kuşatma hayatım. Sıcak bölgeye girerim. Ama gerçekten onu biliyoruz. Sadece kendisi biz ezik.
Dün arkadaşıma bir çıktı. Birbirini seviyor. Oha, öldürdü, tuvaletimi öldürdü. Scrap it. Scrap it. Sen şurada şey, şey biz aklınıza bir seni görmüyor muyuz? Getirdi. Sto, sto, süperstar, sto, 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 süperstar, sto. Onlar nasıl? Gördünüz mü nasıl fake attım? Kazandık bu oyunu. Bugün o yetmiş elması alabilir miyiz acaba? Yani on elması alınca yetmiş. O yüzden yetmiş dedim. Oo. yetmiş elması olacak ve Brawl Pass'i o da biriktirebilirsem. Ama bence bu sezon tam bir, tam yapabilmeyeceğim. Yani o yirmi elması alabilmeyeceğim. Canım azalt, canım azalt. Aha. Tam ultini atıyordu. Çok elimize bir anda vardı, bende yara bandı ve de pompalı. Brawl Stars zor değil. Kolay yapılır. Kafa kasırılır. Sinir tabu kapuruk. Bir de beleş kutudan çıktı ama bir Leon. <laughs> Neden? Çünkü şimdilik benim Leon. Bir de Emre'm var. Ama hiç de hiç de şey değil. Ama o Leon bayağı güzel. Mutlaka sizde vardır. Sizde Spike ne kadar vardır. Ne oldu lan? Ne haber? Hayda. Ve kupa kasıyoruz. Evet, güzel bir kupa kasmak. Aa, hala o var.
Lov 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 lov. Canım lov, sen bende de var. Şaka yapma. Şaka. Uf. Vallahi yeniliyorduk. Nya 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 nya. Arkadaşlar. Tamam. Tam bastım. Kendime de size de bakın. Teşekkürler bana değil. Teşekkür etmiyorsunuz Allah. Çıkmaz ola. Çıkmaz olaydı. Çıkmaz olaydı. Spike'da, Crow'da hiçbir şeydi. Wow. Ah, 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 ah. Ne yapıyorsun sen şimdi? B C Vlad. Gol. B C Vlad. Brawl Stars'ta Vlad. Ben adım Tomar koydum. Şey çıkıyor. Hayır ya. Bıktım burada dönmek. Love çok büyük gıcık karakter. Dynamike çok gıcık. Giriyor, ne var ne var satışıyor, sonra gidiyor ama yeniyor. Hadi ya. yirmi bir saniye. yirmi üç saniye. Dıdıp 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 kazandı. Ben asıl şu buna söyledim. Asıl şu ama geldi oluyordu. Dört kupaya altın atacağız. Şu kupa vallahi, vallahi düşük kupa, düşük kupa. Aa, aa, o, o, u, u. Yendi.
Ya bari senin Byron oynayabiliyorsun işte Byron. Neden Byron? Sen Byron'la ne olsun? Vallahi siz Byron'la ne olsunuz? Hayır hayır hayır. Oo ne güzel tuttum. Şaka yapıyorsunuz değil mi? Atmazsınız gol. Ya siz ne kadar mutlusunuz? Avokado. Kupa çıktı. Çıkmadı değil mi? Evet. Bu, bu sefer kazanırız inşallah. Supercell. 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 Supercell buradan sana sesleniyorum. Bana bir karakter var sana sapıksel demeyeyim. Vermezsen sana sapıksel diyeceğim. Neden? Çünkü sapıksın. Sapıksel demeyeceğim. Neden Leon var? Sapıksel söylersen bana hiçbir şey vermez. Başka. Hayır. Başka hayal. Bana at. Sana. Yarabbim ya Rabbim. İşte bu. Az kaldı. Görevi bitirelim, bitirelim. Videoyu da bitirelim. Ama görevi ne kadar olmaz. On elmas alacağız ve yetmiş elmas alacağız. O sezonda bütün yetmiş doksan yüz altmış yapıyor. Brawl Pass alırım. Olmazsam alırım. Ama özel teklifi karakter gelirse yine de alırım Brawl Pass. Alırım. Şey şey ne onun adı yetmiş elmas şurada doksan elmas da yapıyor yüz altmış değil mi? Evet, yüz altmış. O başlangıç sezonda da on elmas veriyor. Onu da alacağım. Sonra karakteri de bakacağım, deneyeceğim. Eğer, eğer güzelse ben de şey yapacağım. Hayır, şaka şaka şaka. Atma.
Hadi. Hadi. At, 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 at. Ma. Atmazsam. Ne olur diyeceğim. Hı? Ben sana söylüyorum ki ezik bir takımınız var sizin, şaka şaka. Çünkü az önce bize bir tane gol attılar. O yüzden şaka yapıyorum. Yoksa şaka yapmazdım. Atma. Sakın. Şaka şaka, siz ezik değilsiniz. Siz pro'nun prosusunuz. Evet, görevimiz de bitti arkadaşlar. Bence artık videomuz da bitsin. Ne dersiniz? Hoşçakalın. Bay bay. Durdurabilirsem videonu.